Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte felsefeyi öğreneceğiz. Şimdi felsefeyi öğrenmek için size bir video göstereceğim. Videomuz geliyor. Geldi. Büyük filozoflar, dünyayı değiştiren kelimeler. Yazar Clive Gifford, çizer Sam Kelda, Türkçesi çeviren Nazlıyan Kabataş. The Kitap Çocuk. Dünyayı değiştiren kelimeler. İçindekiler. İlk filozoflar kimlerdi? 4. sayfa, 6. sayfa, Aydınlanma, 8. sayfa, Erdem, 10. sayfa, Savaş, 12. sayfa, Gerçek, 14. sayfa, Yerine getirme, 16. sayfa, Mutluluk, 18. sayfa, Özgür İrade, 20. sayfa, İlke, 22. sayfa, İnanç, 24. sayfa, Zihin, 26. sayfa, Bilgi, 28. sayfa, Hayal etmek, 30. sayfa, Deneycilik, 32. sayfa, Gerçekler, 34. sayfa, Özgürlük, 36. sayfa, Anlayış, 38. sayfa, Fenizm, Feminizm,
Feminizm.
Feminizm, Feminizm, 40.
Feminizm.
sayfa, Akıl, 42. sayfa, Sınıf mücadelesi, 44. sayfa, Özgürce yaşamak, 46. sayfa, Çin düşüncesi, 48. sayfa, Varoluş, 50. sayfa, Kötülük, 52. sayfa, Eşitlik, 54. sayfa, Güç, 56. sayfa, Yapı söküm, 58. sayfa, Cinsiyet, 60. sayfa, Felsefe için sıradan ağır, 62. sayfa, Sözlük. Arkadaşlar şunu şöyle koymam gerekiyor. İlk filozoflar kimlerdi? Felsefe, bilginin dünyanın nasıl işlediğini ve insanların içindeki yerinin incelenmesidir. Kelime anlamı ilki İlk iki eski Yunanca sözcükten gelir. Aşk anlamına gelen philo ve bilgelik anlamına gelen sophia. Felsefe genellikle insanların normal karşıladıkları şeyleri sorgular ve neden burada olduğumuzu, bir şeyin gerçekten doğru olup olmadığını nasıl bileceğimize kadar yaşamın büyük gizemlerini ele alır. Felsefe tamamen soyut düşünceler ve teorilerden oluşuyor gibi görünse de tarih boyunca yaşama büyük ve gerçekçi katkılar sağladı. İlk zamanlarda doğal dünyaya odaklanıp matematikte ciddi ilerlemelerin yanı sıra bilimin gelişimine de yol açtı. Felsefe ülkelerin nasıl yönetildiğini, hangi yasaların yapıldığını ve insanların davranış biçimlerini büyük ölçüde etkiledi. Filozoflar sordukları büyük soruların cevaplarını her zaman bulamasalar da gerçekleri aramaya devam ederler. Herkes sadece dünyayı ve kendisini merak ederek, sorular sorarak ve olası cevaplar hakkında derince düşünerek filozof olmaya çalışabilir. Aa, sen okuyacaksın. Sokrates çok önemli bir filozof. Sokrates'in bir sözü var burada. İncelenmemiş hayat yaşanmaya değmez. En eski filozoflar. Binlerce yıldır dünyanın nasıl işlediği, neyin doğru, neyin yanlış olduğu gibi büyük sorular dini inançlar, efsaneler ve batıl inançlarla açıklandı. Güneşin doğuşunun, yıldızların hareketinin ve mevsimlerin değişmesinin arkasında tanrıların, ruhların veya gizemli güçlerin olduğu söylenirdi. Zamanla kimi meraklı insanlar dini ve batılı inançlara dayanamayan başka açıklamalar olup olmadığını sorgulamaya başladılar.
Dünyayı gözlemlemek ve mantıklı bir şekilde düşünmek heyecan verici yeni cevaplar üretebilir miydi? Dünyayı bu şekilde ilk merak edenlerin isimlerini bilmiyoruz. Bildiğimiz ilk filozoflar Çin ve Hindistan'da ve Doğu Akdeniz'e dayanan Antik Yunan dünyasında bulundu. Miletoslu Thales gibi öncü Yunan filozofları yalnızca dünyanın nasıl işlediğine dair doğal nedenler aramakla kalmadı, aynı zamanda öğrencilerine kendileri için düşünmeyi de öğrettiler. Bu, öğrencilerin öğretmenleriyle aynı fikirde olmayabilecekleri ve kendi fikirlerini ortaya koyabilecekleri anlamına geliyordu.
Bu tür bir sorgulama o zamanlar için devrim niteliğindeydi. Ancak o zamandan bu zamana felsefenin ilerlemesinin kilit bir yolu haline geldi. Düşünmeyi düşünmek. Eklemek istediğin bir şey var mı senin burada?
Hayır, yok.
Konuyla alakalı. Olursa durdur beni.
Söyleyeyim mi?
Aynen.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Hiçbir şey. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Şöyle ortaya bir tane koyayım, siz de anlayın videoda. Hiçbir şey hissetmek gibi bir şeyler ilgisi var. Veya başka bir konu ama hiçbir şey hissetmek çok benziyor. Ve düşünmeye düşünmek sonsuzlukla ilgili bir şey. Bir şeyi düşünürsün, onu düşünürsün, onu da aynısını düşünürsün. İşte oku.
Düşünmeyi düşünmek. Birçok bilim insanının aksine filozoflar nadiren fiziksel deneyler yaparlar. Çoğunlukla düşünerek, akıl yürüterek ve sorular sorarak çalışırlar. Bazen fikirlerini test etmek için hayali sahneler ve durumlar icat ederler. Bazı filozoflar tartışmalarda düşünceleri aracılığıyla başkalarıyla konuşmayı tercih ederler. İncelemek ve düşünmek için kendilerinden önce gelen yüzlerce başarılı filozofun yazılarına ve fikirlerine sahip oldukları için gerçekte hiçbir filozofun tek başına çalışmasına gerek yoktur. Filozoflar gerçeği aramaya çalışmak için bir sorunun veya argümanın her yönüne bakarlar. Hayal güçlerini bir fikri test etmek için hissettiklerinin tam tersi bir konuma getirmek için kullanabilirler. Ayrıca hoş bulmadıkları veya kabul etmedikleri bakış açılarını da adil bir şekilde inceleyebilirler. Felsefe okumak, bağımsız ve net düşünmenize yardımcı olabilir. Problem çözme becerilerinizi ve karar verme sürecinde bilgileri nasıl değerlendirmeniz gerektiğini öğretebilir. Ayrıca yazma ve konuşma becerilerinizi geliştirip bir tartışmada argümanınızı savunmanıza veya meselenin özünü anlamanıza yardımcı olabilir. Alanlar. Felsefe o kadar büyük bir konudur ki genellikle 5 ana dal etrafında ve siyaset felsefesi, zihin felsefesi gibi belirli alanlara ayrılır.
Metafizik, var olanın ve gerçekliğin ne olduğu ve ne anlama geldiğinin incelenmesi. Epistemoloji, bilginin gerçekte ne olduğu, nasıl öğrendiğimiz ve bildiklerimizin sınırları. Etik, insan davranışının, ahlaki sorunların ve iyi ya da kötü olmanın ne anlama geldiğinin incelenmesi. Mantık, genellikle diğer felsefi konuları araştırmak için kullanılan doğru düşünme becerileri ve akıl yürütme çalışması. Estetik, sanatın ve güzelliğin doğası ve aralarındaki bağlantılar. Miletli Thales birçok öğrenciye ders verdi. Her şeyin sudan türetildiğine inanırken öğrencisi Anaksimandros onunla aynı fikirde değildi ve suyun çamur ve sisten elde edilen gizemli bir maddeden yapıldığını düşünüyordu. Peki şimdi seninle şu etiği inceleyebilir miyiz? İnsan davranışının şöyle getir, ahlaki sorunların ve iyi ya da kötü olmanın ne anlama geldiğinin incelenmesi. Sence etik bir davranış nasıl olur?
Bekle biraz okuyayım şunu. Şimdi şöyle size bir kağıt bulayım.
Şimdi mesela sana şöyle bir şey soracağım. Doğu. Doğu.
Efendim?
Şimdi sana şöyle bir şey soracağım. Okulda mesela bir arkadaşın çok zorba.
Evet.
Sen onun zorbalık yaptığını biliyorsun.
Evet.
Peki sence onun davranışı etik midir?
Onun davranışı etik değildir.
Peki sen onun davranışının etik olmadığını biliyorsun.
Benim
Ama o zorbalık yaptığı için sen de üzüldün ve tamamen iyi niyette gidip ona zorbalık yaptın karşılığında. Şimdi senin davranışın etik mi?
Evet, benim davranışım etik olur.
Etik mi sence? İyi bir düşün bakalım.
Ha, evet, etik değil. Etik değil.
Zorbalığa zorbalıkla karşılık verdin. Yani etik değildi değil mi anneciğim?
Evet, etik değildi. Ama öyle bir şey olmadı gerçekten.
Evet, olmadı, örnek veriyoruz tabii ki.